Merhaba Erişilebilir iPhone'cular. Arkadaşlar bugün ayarlar serimizin 8. videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün şu seçenekleri anlatmaya çalışacağım.
Seçilen. Ekran kaydı. Düğme. Çalma hedefi. Düğme. Ayarlar. Ekran süresi. Düğme. Genel. Denetim merkez. Ekran ve parlaklık. Düğme. Ana ekran. Erişilebilirlik. Düğme. Duvar kağıdı. Düğme.
Duvar kağıdı
Siri arama. Düğme.
ve Siri aramayı anlatacağım.
Duvar kağıdı. Düğme.
Arkadaşlar
Yeni bir duvar kağıdı seç. Düğme.
burada herhangi öyle bir şey yok. Sadece kilitli ekran ve ana ekrana duvar kağıdı seçebiliyoruz.
Duvar kağıdı. Başlık. Yeni bir duvar kağıdı seç. Düğme. Dinamik duvar kağıtları. Düğme. Fotoğraf duvar kağıtları. Düğme. Hareketli duvar kağıtları. Düğme. Tüm fotoğraflar. 136 fotoğraf. Düğme.
Buradan kendi fotoğraflarımızdan, buradan hareketli duvar kağıtları, fotoğraf duvar kağıtları buradan
Hareketli duvar kağıtları. Düğme. Fotoğraf duvar kağıtları. Düğme. Dinamik duvar kağıtları. Düğme. Seç. Başlık. Duvar kağıdı. Geri düğmesi. Duvar kağıdı.
ekleyebiliyoruz.
Ana ekran duvar kağıdı. Düğme. Kilitli ekran duvar kağıdı. Düğme. Yeni bir duvar kağıdı seç. Düğme.
Yeni bir duvar kağıdı seç.
Kilitli ekran duvar kağıdı. Düğme.
Kilitli ekran, ana ekran.
Ana ekran duvar kağıdı. Düğme. Koyu görünüşte duvar kağıdını karart. Anahtar düğme. Kapalı.
Bu
Koyu görünüş açık olduğunda iPhone ortam ışığına göre duvar kağıdınızı karartır.
ortam ışığına göre kendisini ayarlıyor.
Ayarlar. Geri düğmesi. Ayarlar.
Ben duvar kağıdı değiştirmeyeceğim arkadaşlar.
Duvar kağıdı. Düğme. Ayarlar. Başlık. Ara. Arama alanı. Siri arama. Düğme.
Siri ve arama. Önemli olan bu arkadaşlar.
Apple'dan içerikler. Başlık. Araştırda göster. Apple'dan içerik. Siri'den işlerinizi gerçekleştirmeye yardımcı olmasını istemeniz yeterli. Siri'ye sor ve gizlilik. Siri'ye sor. Başlık. Hey Siri'yi dinle. Açık.
Arkadaşlar Hey Siri dinle açık. Bunu uzaktan Siri'ye seslendiğimizde bizi duyup cevap verebiliyor. Bu iPhone 6s ve üstü modellerde kullanılabiliyor. Altındaki modellerde kullanılamıyor.
Siri için ana ekran düğmesi. Açık. Hey Siri'yi dinle. Açık.
Arkadaşlar şimdi kapatıp tekrar açacağım ama bu sefer mikrofonu keseceğinden dolayı kayıt kesilir. Onun için zaten adım adım yönlendiriyor. Buraya tıkladığımızda sizde kapalıysa Siri'nin sadece söylediklerini tekrar edin. Devamında sürdür ve bitti seçeneklerine tıklamanız halinde Hey Siri dinle aktifleştirmiş olacaksınız.
Siri için ana ekran düğmesi. Açık.
Siri için ana ekran. Yani bu home tuşu varsa home tuşu, güç tuşuysa güç tuşu arkadaşlar. Basılı tuttuğunuzda Siri sizi dinler. Daha doğrusu ortamı dinler, ona göre cevap verir.
Kilitliyken Siri'ye izin ver. Açık. Kilitliyken Siri'ye izin ver. Açık.
Kilitli ekranda arkadaşlar Siri'yi bizi duyup duymayacağını söylüyor. Ben de açık.
Dil. Türkçe. Düğme.
Dil. Buradan hangi dili kullanıyorsanız seçebilirsiniz arkadaşlar.
Siri sesi. Türkçe ses 2. Düğme.
Burada da Siri sesler var arkadaşlar.
Ses. Başlık. Ses 1.
Bu erkek Siri,
Seçilen. Ses 2.
bu kadın Siri arkadaşlar. Eğer ki bunlar sizde indirilmemişse üstüne tıkladığınızda sizde bu indirilecek. Daha sonra sorunsuz bir şekilde kullanılacaktır.
Siri ve arama. Geri düğmesi. Siri ve arama. Bildirimleri seslendir. Düğme. Aramaları duyur. Düğme. Siri yanıtları. Düğme. Siri sesi. Türkçe ses 2. Düğme.
Ses 2 dedik.
Siri yanıtları. Düğme.
Siri yanıtları.
Sesli yanıtlar. Başlık. Seçilen. Her zaman.
Ben de her zaman olarak seçili arkadaşlar.
Sessiz mod kapalıyken.
Sessiz mod. Yani telefon sessizde değilse size yanıt vermesi.
Yalnızca Hey Siri ile.
Yani sadece Hey Siri diye çağırdığınızda
Siri, sessiz mod açıkken bile konuşur.
sessiz mod kapalıyken bile konuşur.
Siri altyazılarını her zaman göster. Açık.
Arkadaşlar bu Siri konuşurken arka planda verdiği yanıtların yazılıp yazılmayacağını seçebiliyorsunuz.
Siri'nin söylediklerini ekranda gösterir.
Duydunuz.
Konuşmayı her zaman göster. Kapalı. Konuşmalarınızın dökümünü ekranda gösterir. Konuşmalarınızın dökümünü ekranda gösterir. Konuşmayı her zaman göster.
Duydunuz.
Kapalı.
Açalım arkadaşlar. Bu açık kalsın.
Açık. Siri ve arama. Geri düğmesi.
Bu da bu şekilde arkadaşlar.
Siri ve arama. Bildirimleri seslendir. Düğme. Aramaları duyur. Düğme. Siri yanıtları. Düğme. Aramaları duyur. Düğme.
Aramaları duyur.
Siri yanıtları. Düğme. Siri sesi. Türkçe ses 2.
Evet.
Siri yanıtları. Aramaları duyur. Düğme.
Aramaları duyur. Arkadaşlar bu kulaklıkla ilgili veya kulaksız veya arabada bakın her zaman kulaklık ve araba, yalnızca kulaklık.
Seçilen. Her zaman. Kulaklık ve araba. Seçilen. Her zaman. Kulaklık ve araba. Yalnızca kulaklık.
Bu seçeneklerinden hangisini seçerseniz onu seslendirir.
Hiçbir zaman.
Bakın hiçbir zaman var.
Gelen aramaları her zaman duyurur. İkinci nesil AirPods ve bazı Beats kulaklıkları bağlıyken de Siri demeden aramayı yanıtlayabilirsiniz.
Duydunuz.
Gelen aramaları her zaman duyurur. İkinci nesil AirPods ve bazı Beats kulaklıkları bağlıyken de Siri demeden aramayı yanıtlayabilirsiniz.
Kulaklık yani AirPods'lar kulağınıza takılıysa bildirim direkt olarak oraya gelir. Ama bazı kulaklık seçeneklerinde direkt olarak cevapla seçeneği de mevcut.
Hiçbir yalnızca kulaklık. Kulaklık ve araba. Seçilen. Her zaman.
Ben de her zaman olarak seçenekli arkadaşlar.
Aramaları duyur. Başlık.
Her zaman aramalar geldiğinde duyuruyor.
Siri ve arama. Geri düğmesi. Siri ve arama. Bildirimleri seslendir. Düğme. Bilgilerim. Baba. Düğme.
Arkadaşlar buradan Siri'nin sizi ne diye tanımasını istiyorsanız onu kendinizi rehbere kaydediyorsunuz.
Açılı pencereyi kapatmak için çift dokunun. Düğme.
Atıyorum kendiniz Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma neyse artık kendi adınızı, numaranızı kaydediyorsunuz ve burada rehberiniz görüntüleniyor.
Kişiler. Başlık. Vazgeç. Düğme. Ara. Arama alanı. Bölüm indeksi. Ayarlanabilir.
Gördüğünüz burada şu anda rehberimiz mevcut.
Abdullah Matur. A. Başlık.
Burada hangisini seçerseniz Siri o kişi olarak tanıyıp o şekilde örnek ben kimim diye sorduğunuzda siz işte falancasınız diye cevap verecektir.
Kişiler. Başlık. Kişiler. Baş. Vazgeç. Düğme.
Vazgeç dedik.
Bildirimleri seslendir. Düğme. Bilgilerim. Baba. Düğme. Siri ve dikte geçmişi. Düğme.
Siri ve dikte geçmiş arkadaşlar. Bu Apple'a gönderdiği bilgilerle alakalı.
Siri'den işlerinizi gerçekleştirmeye yardımcı olmasını istemeniz yeterli. Siri'ye sor ve gizlilik hakkında. Apple'dan içerikler. Başlık. Araştırda göster. Açık.
Arkadaşlar bu seçeneği kapatırsanız çok fazla herhangi bir şey paylaşırken, aratırken fazla öneri olarak karşınıza çıkartmayacaktır.
Spotlight'ta göster. Açık. Apple, fotoğraflarda metin veya nesne ararken ya da arama yaparken içerik gösterebilir. Siri önerileri, arama ve gizlilik hakkında. Bağlantı.
Duydunuz.
Apple'dan öneriler. Başlık. Bildirimlere izin ver. Açık.
Bildirimlere izin ver. Açık olması gerek.
Uygulama arşivinde ve Spotlight'ta göster. Açık. Paylaşırken göster. Açık. Dinlerken göster.
Duydunuz.
Açık. Apple, uygulamalarda, ana ekranda ve kilitli ekranda veya paylaşırken, arama yaparken ya da araştır ve klavye özelliklerini kullanırken öneride bulunabilir. Siri önerileri, arama ve gizlilik hakkında. Bağlantı.
Duydunuz arkadaşlar. Zaten açıklaması da kendi yapıyor. Devamında da arkadaşlar uygulamalarımız var.
Ayarlar. Geri düğmesi. Ayarlar. Bilgilerim.
Siri de bu şekilde arkadaşlar.
Baba. Siri ve arama. Düğme. Touch ID ve parola. Düğme.
Touch ID ve parola. Arkadaşlar bunu da başka bir seçenekte bir kayıtta anlatalım. Bugünkü kaydımız bu kadar olsun. Arkadaşlar Erişilebilir iPhone'cular kanalına hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Videolarımızı beğendiyseniz beğenerek videoların devamını gelmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Öneri ve şikayetlerinizi yorumlar kısmında belirtip videolarımızın daha iyi bir şekilde yayınlamasını sağlayabilirsiniz. Anlatmamızı istediğiniz şeyler varsa da yorumlarda belirterek anlatmamızı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak için arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın.
Ekran sonu. Siri ve arama. Düğme.
Ses kaydımız bu kadar arkadaşlar.